Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğimiz Roblox oyunlarından bir tanesi olan arkadaşlar Spider'ın yapımcıları tarafından yapılan harika bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Spider tadında bir oyun. Little Ones diyeceğiz. Küçük şeyler desek daha doğru olur. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşlerimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Handaşlar kısa bir şekilde oyunu anlatacağım size ama öncelikle herkes bir play versin. Handaşlar 6 kişilik oynanan bir oyun. 6 kişilik oynanan oyunumuzdan biri katil oluyor. Katil küçük şeyler adındaki yaratığa dönüşüyor arkadaşlar. Bir sürü kendinden oluyor ve bizleri yakalayıp öldürmeye çalışıyor. Diğer arkadaşlarımız da bulmacaları çözüp Piggy'deki gibi bu evin içinden çıkmaya çalışıyorlar. Tamamen böyle.
Play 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 Han kanal play.
Hadi play. Ben demedim ha, ben dedim pardon, bak tam bir saniye kala Kübra. Evet arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, inşallah çok da eğlenirsiniz. Ben çok eğlendim. Şimdi içimizden biri katil seçilecek arkadaşlar. Kötü ruh odanın içine girecek ve birimizi katil seçecek. Abi katil ben olayım. Geliyor. Geldi. Küçücük bir şey bu.
Aa, kimi kaçıracak? Küçük şeytan. Aha, pratik.
O pratik gidiyor.
Allah beni götürüyor.
<laughs> Pratik gitti. Pratik gitti. Ne. Geçmiş olsun pratik. Evet arkadaşlar, pratik oyun.
Yandınız abicim, yandınız.
Bence de yandık. Arkadaşlar pratik oyun şu anda katil olacak. Katillerden kaçmak çok zor. Evet arkadaşımız kayboldu. Gitti, ayrıldı. Okuldan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve bir yaz günü böyle okulu kırdık. Eğlenme zamanı dedik. Arkadaşımız kaybolmuş, yaptığımız şeye bak be. Böyle uzaklara geldik. Kübra nereye geldik?
Tehlikeli bir bölgeye geldik arkadaşlar. Elektrik istasyonu gibi bir yer.
Aynen. Sonra içeri girdik arkadaşlar ve burada oyunumuz başlıyor. Piggy'deki gibi bulmacaları çözüp çıkmaya çalışacağız. Pratikte Piggy oluyor herhalde. Evet.
<chuckles>
Ya aslında gerçekten Spider desem daha doğru olur. Şimdi burada bir tane kırmızı anahtar istiyor. Key card istiyor. Burası çıkış kapımız anladığım kadarıyla. Burada da yapılan görevlerin yazdığı bölüm olarak düşünüyorum. Evet şu anda küçük şeyler ortalıkta gezmeye başladı. Aha şurada bir şey var arkadaşlar. Bu fuse. Bu ne lan, buraya mı takılıyor? Oha, nokta atışı. Evet arkadaşlar burayı açtık. Kapımız açıldı. Dakika bir gol bir. Pratik. Spider'daki gibi senden jet gibi kaçacağız kardeşim. Ve lütfen arkadaşlar bunun artık ikinci bölümü gelsin yani. Hani daha öncekinin gelmedi de. Bu ne? Hard disk. Ha, hard drive yazmış. Aa, bu da buraya takılıyor. Oğlum çok hızlı buluyorum. Arkadaşlar. Bir dakika. Küçük şeylerin sesi geliyor. 0813. Haberiniz olsun. Şifre 0813.
Han kanalcığım çekici buldum.
Efendim?
Çekiçle nereye kıracağım?
Aa, burada burada burada. Vallahi geliyor. Kaç abi.
Kaçacağını mı zannettin Han Kanal?
Kübra odaya gir sağda. Kübra sağa gir. Sağ sağ çabuk çabuk çabuk. Kır şurayı kır şurayı.
Kırıyorum kırıyorum.
Canavarlarımı salarım üstüne.
Gel pratik gel. Gel abi. Nerede bu? Pratik.
Buradayız. Buradayım. Canavar oldum.
Küçük şeytan, küçük şeytan neredesin?
Kübra nerede bu ya?
Bilmiyorum ki.
Bir bulsam.
Küçük şeytan.
Gel gel.
Oh.
<laughs>
Aa!
Ne
<laughs> Çok
Ne
oldu lan?
komik oldu.
oldu bana?
Handaşlar şunlara baksanıza, o kadar iğrençler ki ellerinde böyle kazıklar mazıklar dallar bir şeyler var. Bize geçirecekler ya. Bunları durdurmak için bu silahı kullanabiliyoruz. Burası ne istiyor abi? Benzin istiyor. Abi buraya bir şey giremiyoruz. Yalnız pratik birazdan canlanırsa var ya hiç acıması olmayacak. Çünkü ona baya kötü bir davranış yaptım. Pratik.
Hadi.
Öldürme bizi pratik.
Hazır mı benim ordum hazır mı? Devam mı? Hücum ediyoruz.
Senin ordun hazırdır da sen bizi öldürme pratik lütfen.
Hiç var ya affım yok.
Hayır. Küçük şeytanlar bizden uzak durun.
Nerede bunlar?
<laughs> Aha. Handaşlar ışınlanma çalışıyor. Şunu kullanalım. Abo nereye geldim? Aa benzin. Abi benzin bulmamız gerekiyordu.
Ha!
Çabuk açalım. Açıl açıl açıl. Kübra yakın ha.
Hadi hadi hadi.
Yakın, dikkat edin.
Biliyorum. Küçük şeytan uzak dur bizden. Küçük şeytanlar.
Abi.
He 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 yakaladım.
Çabuk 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 çabuk. Abi çıkışa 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 çabuk çabuk.
Allah!
Kübra fırlayın. Ana parçalıyor. Çık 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 çabuk.
Geliyor, geliyor.
Allah kız gitti. Hii.
Ay, ben de kaçıyorum.
Allah. Handaşlar helikopter geldi bizim için. Arkadaşlarla okulu kırdık, helikopter gelip götürüyor bizi. Düşünün yani. <laughs> Vallahi zar zor kurtardık paçayı. Evet arkadaşlar hayatta kaldın diyor. Ama şimdilik yine aynı yazı. Ama bu defa devamını bekliyoruz. Belki örümcek oyunu ile birleştirebilirler bunu. Harika da olur valla. Benim çok hoşuma gitti. Çok hızlı çözdük ya. Kaçamayan var mı?
Evet gerçekten.
Merve kaçamadı galiba. Değil mi?
Asmin kaçamamıştı diye gördüm ben. Herkesten bir play alabilir miyim arkadaşlar? Bir de arkadaşlar yakın zamanda büyük ihtimalle yeni katil tipleri falan da gelir bu oyuna. İşte noob'lar falan peşimizde koşar. O tarzda bir şeyler de olabilir. Mesela katil olma şansı falan vermişler. Bunları da en kısa zamanda biraz daha şey yaparlar. Mesela elimizdeki silahları değiştirme hakkımız da olacak galiba. Çünkü oraya katil silahı olarak bir silah koyulmuş. Evet. Yine katil seçim ekranı. Bakalım hangimiz katil olacağız. Aa ben olayım ya. Çok merak ettim. Hiç olamadım ya.
Hadi bakalım. Çok güzel arkadaşlar.
Aman aman olma sen.
Abi gece şöyle uyurken var ya gelse ödüm kopar ha benim.
Aynen ya. Tipe baksana minicik bir de eğilip bakıyor. Ay.
Ay.
Aha seçti.
Aa ben oldum.
Vay gitti Han Kanal oldu bir de.
Han Kral katil oluyor. Şimdi acımak yok size.
Size acımak yok abi. Ben Spider'ı da çok iyi oynuyordum arkadaşlar. Bilirsiniz yani ben bir efsaneyim o konuda.
Ya Kübra.
Evet.
Kübra biz kaçabilir miyiz? Çok acemiyiz bu işte.
Kaçarız. Kaçarız arkadaşlar.
Ulan arkadaşınız okula gelmemiş, okulu kırıp bırakıp gidiyorsunuz beni be. Bak serseri serseri geziyorlar.
<chuckles>
Pratik senin için ne diyorlar biliyor musun? Kızların içinde kıvırcık bebek. <laughs>
<chuckles>
Çok komik.
Daha demin de ben öyleydim. Onu diyen adam. <laughs>
<chuckles>
Evet arkadaşlar, gizlice tesise giriyorlar. Sanki Roblox Brookhaven'da bir gizem arıyorlar gibi bir tesise giriyorlar ve boom. Abi şunların güzelliğine bak ya.
Hadi bakalım ne yapacağız şimdi?
Güzelliğine bak benim tatlışlarım. Bu arada arkadaşlar böyle karakterimi birazcık değiştirdim. Hoşunuza gitti mi? Beğendiniz mi? Şekli şemali. Onu sormak istiyorum sizlere. Evet Kübra, senden bir yorum alabilir miyiz?
Ben çok beğendim arkadaşlar. Çünkü aynı karakter aslında çok benziyor. Sadece ufak tefek değişiklikler olmuş.
Evet.
Böyle değişiklikler güzel oluyor. Ya hep aynı şey olmamalı bence.
Evet, bazen böyle değişiklikler, tatlış değişiklikler iyi oluyor. Oy oy oy. Dora'ya çok fena saldırıyoruz şu anda. Dora'ya çok fena saldırıyoruz arkadaşlar. Dora ağzımıza burnumuza vurmaya çalışıyor. Pratik. <laughs>
Allah yakalandım.
Gel buraya, biz küçük şeyleriz. Arkadaşlar istiyorsak...
Ya sizden korkuyor muyum zannediyorsunuz?
Lan yürü git. Acıdım sana. Şimdi arkadaşlar bir tane trap koyacağım.
Han Kanal neredesin?
Kübra'cığım nerede olduğumu söyleyeyim de kaç değil mi?
Yok yok kaçmayacağım. Sana bir öpücük vereceğim şimdi. Arkadaşlar gelin gelin.
Allah Allah. O zaman geliyorum Kübra diyormuşum.
Hı hı. Gel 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 gel.
<laughs>
Şimdi sana sürprizimiz var.
Hadi hadi gel gel.
Öpücük vereceğiz hepimiz.
Sürprizimiz hem de süper.
Ha, tamam ben tahmin ettim o sürprizi.
Nerede o?
Al işte, al sana da.
Allah gitti Kübra galiba.
Ne oldu kız?
Bırak bırak bırak.
Ne oldu?
Aa! Lan bırak bırak ya öldürdü.
Yok Kübra yakaladı mı gidiyorsun.
Sen
Ya sprey sıkacaktım arkadaşlar ya.
Çok kötü bunlar. Allah buradalar, arkadaşımı yakalamışlar.
sprey diyor ya. Spider'dan <laughs> kalmış. Sprey değil kızım o.
<chuckles>
Hey ben buradayım.
Pratik. Böh. Anam kız kaçıyor. Tutun lan şunu.
Biz kaçamayacağız mı acaba?
Ulan nasıl küçük şeylersiniz siz ya.
Allah. Allah buradalar. Ne kadar çok var bundan ya. Aha burada da varlar.
Pratik.
Ne oldu?
Bizler küçük şeyleriz. <laughs> Şöyle bakıyorum ya.
Küçük şeylersin. Kaçış yok ama. Ya Kübra sen gittin, biz nasıl çözeceğiz bu işi şimdi? <laughs> Aa kırmızı kart.
Kedi, kedi suratlı kız yardım edecek size. Kedi suratlıyı takip edin.
Burada kırmızı kart var. İşe yarar mı acaba? Bilmiyorum ki.
Yalnız oyunda gıcık bir şey var Kübra. Bu arkamdaki abiler beni takip ettikçe yerim belli oluyor. Ay kıyamam Merveciğim ya. Sen örümcek ağına mı takıldın orada?
Ah be gitti.
Oy.
Gitti minnak kedi surat.
Bunlardan kurtulmak belki vardır ama of, katil çok acımasız ya oyunda. Bir tek pratik mi kaldı?
Yo, Asmin var.
Yo, onlar gitti.
Buradalar, yanımdalar.
Aa.
Hı hı.
İki kişi kaldınız demek.
Asmin yanımda.
Ben öldürüyorum öldürüyorum bitmiyoruz, ne bileyim.
Asmin'i görüyorum yanımda. Tekrar diriliyoruz belki de.
Yok canım, dirilme yok. Ölen ölüyor.
Aha, gördü bizi biri. Hii. Allah.
Gel gel pratik, kaçma gel. Aha.
Aa, yakalandı, sırtıma yapıştı. Allah kahretmesin.
Gel gel gel.
Bırak lan.
Gel buraya küçük gel.
Bırak lan.
Biz mi küçüğüz lan, sen mi küçüksün?
Kurtarın beni.
Oy, bir kişi kaldı arkadaşlar. Bir kişi ya.
Asmin. Asmin kaldı. Şunlara bak ya. Çok korkunç ya.
<laughs>
Asmin kaçamayacaksın bence.
<laughs> Çok güzel ya.
Bilmiyorum ama.
Sahne çok güzel, bir görseniz var ya. Gerçi arkadaşlar görüyor şu anda.
Ha, görüyorum.
Lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. Kardeşim 4 dakika boyunca böyle bekleyeceğiz herhalde. Sen orada.
Ay, yakalandı. Yakalandı. Gitti Asmin.
Lay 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 lay.
Asmin artık şoka girdi bence.
Lay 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 lay. Merhaba. Dur ya, ben şurayı da kapatayım da. <laughs> Ya oradan çıkacaksın ya oradan çıkacaksın.
Hangisi olduğunu bilmiyor.
Hadi bakalım. Ya da ömür boyu döneceğiz böyle. Neyse dönelim ya, sıkıntı yok bana.
<laughs> Titriyor artık. Bitti işi.
Ay, hangi taraftan çıkman gerekecek çok merak ediyorum.
Aha. Kimler yakaladı? Ne oluyor?
İşte bu kadar ya. Saldırın çocuklar, saldırın. Bize küçük şeyler deyip dalga geçti bizde. Oy abi, başlar başlamaz da bu kadar hard oynayacağımı düşünmemiştim.
Gitti.
Ama harbiden eğlenceliymiş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Haydi yeni bir tura geçelim bakalım. Bu turumuzda kim katil oluyor?
Hadi bu sefer de ben olayım ya. Küçük şeytan ben olmak istiyorum bu kez arkadaşlar.
Evet. Kübra bak ben şuyum. Bak benim, dur burada mıyım? Heh, bak buradayım. Parmağım kaybolacak. Heh. Şuradaki mavili benim arkadaşlar.
<chuckles> Görebiliyorsun.
Hadi bakalım. Kış geldi ya, böyle kışlık moda geçeyim dedim Kübra, üşümüşüm gibi. Diğeri ilkbahar yaz.
Bence çok tatlı olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim.
<chuckles> Böyle değişik değişik kullanalım ya karakterler. Gerçekten güzel olur. Evet. Hadi küçük şeytan beni seç, beni seç.
Kapımız açıldı arkadaşlar.
Hep en baştakini seçiyor. Dikkat ettiniz mi?
Oy geldi geldi geldi.
Dur bakalım.
Beni seç ya, beni seç ya. Yine seç beni. Ona.
Aa, aha beni seçti.
Oo, yine
Tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim, hep erkekleri seçiyor, fark ettiniz mi kızlar?
pratik ya. Evet ya.
Evet evet.
Acımasız oyun.
Tamam. Yandın Han Kanal.
Bir dahakine yine beni seçecek büyük ihtimalle pratik.
Hadi görüşeceğiz.
Aa, pratik de okula gelmemiş arkadaşlar. Hadi gidelim kaçalım.
Hadi hadi.
Ne olmuş acaba pratiğe?
Pratiğe ne olduysa ne olmuş ya. Hadi gece gezelim. Oh yaz sıcağı. <laughs> Evet arkadaşlarımızla birlikte çok havalı bir yere geldik. Oo, acaba burada ne biçim gizemler bizi bekliyor?
Aa lanet olsun, burası ajansın gizli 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 alanıymış.
<laughs>
Pek gizli alanıymış. Evet geldik arkadaşlar. Açtık kapıları. Bulmacaları iyi çözmemiz lazım. Pratik biraz daha öğrendi çünkü daha demin oynadı, pratiği var. Pratiğin pratiği var.
Bu ne ya? Birini daha başlar başlamaz yakaladım. Asmin gitti.
Abi helal olsun mu diyelim? Ne diyelim, pratik bilemedim ya.
Yok. Demek ki Asmin şaşırdı. Ben hiçbir şey yapmadan.
Buraya bir şey yazılmıyor.
Yanlışlıkla kafa attı sana.
Abi Allah kahretsin.
Geliyorum, geliyorum.
İlan fark etmedi beni.
Nerede? Nerede bunlar?
Burada yeşil kart var.
Aa, gördüm Merveci. <laughs> Merveci gel buraya.
Hemen açalım, şuradan geçelim.
<laughs>
Şu tarafı da açalım arkadaşlar. Kübik ne yapıyor Kübik?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Mavi kart istiyor ya. Mavi kartı bulmamız lazım.
Ses gelip duruyor ha bununla.
Eyvah.
Hard disk yok mu ya?
Mavi kart arkadaşlar.
Kızım bulamadık mavi kartı bulsak.
Çekici de bulamadık ya arkadaşlar ya. Of, bulamıyoruz bu tur.
Bu arada ben yeşil kartın nerede olduğunu biliyorum. Onu alınca maviye ulaşacağız.
Sesleri geliyor Han Kanalcığım.
Ya duyuyorum ya. Böyle sinek sesi gibi.
Evet çok gıcık ya.
Kübra mavi karta ulaşıyorum.
Sen ne yapıyorsun burada? Tamam.
Aldım mavi kartı. Mavi kart zaten şuradaki mavi ışıkla arkadaşlar güzel bir şekilde belirtilmiş. Ben beğendim bunu. Aşağı indik. Geldik. Kapıyı açıyoruz. Hard diski de buldum. Hemen bilgisayarımıza takalım hard diski. Anam kaçıyor.
Çıkma çıkma, yukarıda yukarıda dikkat et.
Göremedim. Hadi lan hızlı ver şifreyi.
Kapıyı kapattım üstüne.
7 6 5 0. 7 6 5 0.
Anam biri gitti birini yedi.
7 6 5 0. Kübra gel, ışınlanıyoruz Kübra.
Geliyorum aşağı geliyorum bekle.
Uy çok güzel yapmışlar ışınlanmayı ya. Arkadaşlar aldık. Gelin gelin gelin.
Ya kafam karıştı, neredeydi? Heh burada.
Kübra ben çıkışa gidiyorum.
Of çok güzel ışınlanıyor gerçekten.
Kübik ben çıkışa gidiyorum Kübik.
Geliyorum çaktırma, pratik şimdi bizi yiyecek. Sesi geliyor.
Kübik gelsene, ne yapıyorsun?
Ya gizli gizli gelmeye çalışıyorum. Ne yapayım, pratik peşimde.
Allah kahretsin buradalar. Giderim ha pratik, giderim.
Gidersin. <laughs> Hadi.
Gel gel Merveci.
Çekiç çekiç.
Merveci gel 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 çabuk gel.
Çekiç yok mu arkadaşlar?
Gel gel gel.
Çekici bulamadık.
Şuna bir kırsana, şuna bir yapıştırsana. Tamam süpersin sen ya. Gel Kübra.
Hadi hadi.
Arkamdan ayrılmayın. Arkamdan ayrılmasın kimse.
Pratiğe sevgiler.
Kaç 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 çabuk çıkışa
<laughs>
<laughs>
çabuk. Tutturamadım. Merve bir çıkışa gel, çıkışa çıkışa çabuk.
Ah be, gitti kızcağız.
Ah! Öldüm mü lan?
Tabii.
Aa, çıktım ben. La öyle çıkamıyormuşuz.
Sen çıktın da.
Üstümüze parçalarken kaçamıyormuşuz bu defa abi. Öldü sayıyormuş.
Ya.
Ya.
Ama güzeldi. Hadi abi son bir tur.
Çok heyecanlı.
Bu defa farklı biri olsun.
Tamam.
Lütfen farklı biri olsun. Durmadan pratikle biz.
Kübik olsun, kübik ya.
Kübik olsun aynen. Kübik olsun. Handaşlar kübiğin olmasını istiyorsanız herkes yorumlara kübik yazabilir. Kırmızı kalpler bırakabilir. Bakalım kübik sizin destekleriniz olacak mı? Kübik play'e bas artık.
Basamıyorum ki şimdi.
Lan başlayacak oyun. Kübra!
Bir dakika, basamıyorum.
Back yap, back yap, back yap.
Hiçbir şey yapamıyorum. Survivor'da kaldı.
Tamam çık gir o zaman sen. Seni bekliyoruz hadi.
Oyun kafayı yedi. Tam ben katil olacağım dedim ya. Of ya. Of.
Evet.
Hayattaki şansım işte.
Bak oyunla ilgili bir sıkıntı oldu diyor ya. Lan ne oldu, oyun mu başladı?
Bilmiyorum, kapkaranlık ekran.
Ben de şu an anlamadım. Bende de kaldı oyun böyle. Dora gelemedi arkadaşlar. Dora'yı bekliyoruz.
Dora benden gel.
Dora Kübra'dan git.
Haydi.
Kübra'dan git lan. Kübra'dan gel diyeceğim.
<laughs>
Evet arkadaşlar bu arada gerçekten oyun çok zevkli. En kısa zamanda yeni güncellemeler, yeni haritalar falan da bekliyorum. Mesela helikopterle kaçtıktan sonra ne olacak o da var. Bir de helikopter niye gelip bizi kurtarıyor? Neden deney tesisine giriyoruz? Belki bunlarla ilgili de bir küçük küçük şeyler gelmeye başlar oyunla ilgili. Örümcek'te çok güzel taktikler vardı.
Evet, gel.
Bu oyunda da bekliyoruz. Haydi bakalım play'leri alalım herkes geldiğine göre. Evet.
Hadi bakalım. Küçük şeytan, küçük şeytan. Hadi artık kübik olsun.
Ya küçük şeytan mı bunun adı, küçük şeyler mi?
Bence küçük şeytan arkadaşlar. Küçük küçük elinde şeyler var böyle. Raptiye miydi neydi? İğne iğne. Böyle şey yapıştırıyoruz ya panolara.
Ay o rap diye de var ya fena batar. Hiç battı mı Kübra eline?
Yok ama çok acıtıyordur eminim ki. Ay çok korkunç.
Efsane efsane. Bana küçükken battı. Çok fena acıtıyor.
Dur dur dur. Küçük şeytan arabasıyla geliyor bir de.
Darat.
<laughs>
Bilgisayarıma baksana, eski baya.
Evet. Küçük şeytan ortadayım.
Ya bir dakika, server'ı kapatıp açtık.
Heh.
Bizim olma ihtimalimiz yok herhalde. Han kanal ya da işte pratik oyun olamaz. Ha.
A!
Aa, kedi kız gidiyor.
Aa, kedi kız gitti. Şu an şey diyordur. Das ist gut diyordur içinden Kübra.
<laughs> Alman kedisi.
Bir de alalım sesini, alalım bir.
Merveciğim ne dedi kardeşim? Bir konuşabilir misin bizle?
Beğendim.
Ben mi dedi? <laughs>
Anlaşılmadı.
SB dedi.
SP dedi, tamam.
SB.
O ne demek olduğunu bilmiyoruz biz ama Almanca arkadaşlar. Bilenler varsa yazabilir yoruma. <laughs> Evet haydi bakalım. Neler olacak, neler bitecek hep birlikte göreceğiz. 03'ün içine giriyoruz arkadaşlar. 3. tesisi bulmuşuz. Kübra. Kaçmamız lazım.
Efendi.
Kaçmamız lazım. Bu defa 3 YouTuber gücü.
Hadi YTBR'ler saldırsın.
3 YouTuber gücü hadi.
Evet şöyle bakıyoruz. Burada bilgisayarımız var. Anam hiçbir şey yok ortalıkta. Ay küçük şeyler, küçük şeytan dışarı çıktı.
Anne! Kedi kızlara bak, çok korkunçlar. Kaç kaç peşimizde.
Kübra burası mantıklı mı? Birimiz öldü kesin.
Değil tabii ki.
Gel gel gel.
Yok ben buradan kaçıyorum geri.
Allah kahretsin. Vallahi hayvan gibi geliyor. Lan açıl açıl. Allah kahretsin fena geliyor. Ay.
Kırmızı kart bende.
Of, Kübra. Biraz önce yukarıdaki şey açık değilmiş. Ay zar zor kandırıp kaçtım.
Arkadaşlar şu füzü alın. Füzü alın.
Oy.
Biriniz.
Lan füze'ü çabuk açın.
Bende silah var arkadaşlar.
Füze'ü çabuk açın.
Bende yeşil kart da var hakikaten. Yeşil kart neresiydi?
Kübra şu sağ taraf.
Han Kanal seni korumaya geliyorum.
Aç aç Kübra arkanda Kübra. Pratik.
Ben de.
Çabuk şuraya füzü takın. Şuraya füzü takın. Tak abi. Aman dikkat edin aşağıda olabilir ha. Kübra aşağı dikkat edin.
Maviyle neresiydi? Aşağıda mıydı?
Bir alt kat. Gel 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 çabuk gel. Biri ölüyor zaten. Aç aç şurayı aç çabuk çabuk çabuk.
Allah be, biri gitti.
Şuraya. Ay ölen getirmiş buraya yaratıkların. Lan niye buraya getiriyoruz?
İmdat! Git, git, kedi kız.
Allah geliyor yaratık.
Küçük, küçük kedi kız.
Ay çok fena şu an. Elimde bununla kaldım ha. Evet oyun katilden katile değişiyormuş arkadaşlar. Ben bu kadar action action olacağını bilmiyordum.
Pratik, pratik gel bu tarafta.
Allah yakaladı beni.
Ah be, pratik gitti anne.
Oy.
Çok korkunç.
Gittim ben.
Biri fena gitti. Harbiden sesi geliyor. Cuk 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 diye. Arkadaşım bir gidin ya.
Arkadan sıra sende.
Ay. Kübra gözünü seveyim düzgün konuş. Ben de ne niye beni olsun? Siz de. Işınlandın mı?
Ya gitme kız, gitme, gitme, gitme.
Bunlar çok tehlikeli. Kaçın siz.
Gitme, gitme, geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor mu? Lan bunun süresi dolmamış ki.
Geliyor.
Allah'ım yarabbim ben de.
Küçük şeytanlı geliyor.
Arkadaşlar sağ tarafta süresi vardı şu an benim kameram kapattığı için göremiyorsunuz. Ya şuradan bir tane şey alacaksınız. 2 saattir alamıyorsunuz ya.
Ya mavi kart var bende sadece. Şey lazım.
Allah kahretsin orada. Allah kahretsin orada.
Aşağı iniyor küçük şeytan.
Kübra şifreyi bulmanız lazım. Açtım şifreyi.
Nasıl bulacağız ama? Bilmiyorum.
Ölsem de şifreyi söyleyeceğim. Tamam mı? 3042.
30-42. Nereden açacaktım?
3042. En alt katta bir yer var. Oda var. Oradan açılıyor. Silahın süresi de dolmuştur bu arada.
30-42 nerede? Nerede?
Kübra şuraya yazacaksınız ya. 30 42. Tamam, açtım ışınlanmayı.
Geliyorlar.
Allah'ım ışınla beni. Oy. Abi burada herkes öldü, ben kaçayım bari.
Gittin Kübra git.
Yedi kız pisket kız yedi bizi valla.
Abi lütfen kaçmak istiyorum. Sadece kaçmak istiyorum arkadaşlar. Çok acıması yok bunu. Kaç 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 kaç. Çabuk açıl açıl. Geliyor lan, açıl açıl açıl. Oh.
Yırttı paçayı.
Vallahi yırttım ama yani bildiğin geberdim yani. Nasıl bir oynamaysa Merve, tebrik ediyorum kardeşim. Oy.
Aha gitti.
Yok.
Asmin gitti.
Ha, Asmin gitmiştir de ben gitmedim.
Ah be.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaçtı diyor ama şu anlık kaçtık. Bakalım bir dahaki sefere neler yaşayacağız hep birlikte öğreneceğiz. Kübra'cığım şimdi oyuna bu müzik de bayağı coşkulu. Anladık anladık.
<laughs>
Bir dur lan, bir dur. 2 saattir konuştur bir insanı. Kübra'cığım şimdi geleneksel Roblox'a yeni bir oyun geldikten sonra her zaman bu sorulur. Oyuna kaç puan veriyorsunuz? İlk olarak senden alayım.
Kaç üzerinden mesela?
10 üzerinden verelim Kübra. 10 üzerinden bu oyuna kaç veriyorsun?
10 üzerinden.
Dur bir dakika, kendi türevleriyle nasıl hani şey yaparsın? Onu da söyle bize. Mesela Spider mı? Piggy mi? Onlarla karşılaştırırsan kaç verirsin? Onu da düşün bir, öyle cevap ver lütfen.
Arkadaşlar bu oyun bir tık hani şey haritası küçük, birazcık kolay ama güzel. Bence çok güzel. Özellikle şeyler küçük küçük yaratıkların olması çok korkutucu, çok hoş duruyor bence. Çok güzel. Ben çok sevdim bu oyunu. 10 üzerinden 9 veriyorum. Sadece bir tık daha böyle zor olabilirdi. Biz mesela hemen çözdük oyunu. Eminim siz de çözersiniz. Güzel ama çok eğlenceli. Özellikle katil böyle hard oynuyorsa bayağı güzel.
Bence de. Evet. Peki kaç veriyorsun puan olarak?
10 üzerinden 9 veriyorum.
10 üzerinden 9. Yüksek bir puan verdi Kübra Nisa. Pratik oyun abi, sana sorayım. Bu oyuna kaç puan veriyorsun abi?
O, oyun gerçekten güzel ama şey gibi değil ya. Spider gibi değil. O kadar tat vermedi. Spider hala ben oynuyorum. Hala o heyecanı duyuyorum.
Evet.
Bu da güzel bir oyun ama 10 üzerinden 8 veriyorum. Yine de güzel oyun.
10 üzerinden 8. Arkadaşlar bu arada Spider'ın yapımcısının yapan kişilerin neler yaptığını da öğrenmiş olduk. Başka bir oyun üzerinde çalışıyorlarmış demek ki. Çünkü ben bayağıdır harita bekliyordum, yeni bir harita. Belki kısa zaman sonra Spider'a da yeni bir harita gelebilir. Dört gözle bekleyeceğim yani. Bu oyunu beğendim. Gerçekten arkadaşlar arasında oynamak zevkli. Şimdi benim katil olduğum bölümde o kadar eğlendiğimi söyleyemeyeceğim. Pratik'in katil olduğu bölümde de çok fazla şey yapmadım. Gergin an yaşamadım ama Merve'nin katil olduğu bölümde abi bayağı korktum. Yani her an beni öldürecek mi diye tırstım. Onu söyleyeyim.
Ya katilin oynamasının böyle profesyonelliğine göre baya baya nefes kesen bir oyun, onu söyleyeyim. Biz de yavaşça haritayı öğreneceğiz. Ondan sonra daha pis oynayacağımıza çok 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 eminim. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar küçük şeyler ya da küçük şeytan ya da Little Ones istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.